Yıldızların İzinde. Hazırlayan Mutlu Doğan. Seslendiren Mustafa Aygül.
Habbab bin Eret radıyallahu anh. Ebû Yahya ve Ebû Muhammed künyeleriyle bilinen Habbab bin Eret, aslen Temim kabilesinden olmakla beraber Câhiliye döneminde Irak taraflarında esir alınarak Mekke'de satıldığı ve sonunda Ümmü Enmar bint Siba el-Huzaiye adlı bir kadının kölesi olduğu için Huzai nisbesiyle de anıldı. Müslüman olduklarını ilk defa açıklayan Hazreti Ebubekir, Bilal-i Habeşi, Suheyb-i Rumi ve Ammar bin Yasir'in yanında Habbab bin Eret radıyallahu anh da bulunuyordu. Demircilik mesleğinden ekmeğini kazanan Habbab bin Eret, okuma yazma bildiği için bazı Müslümanlara yeni nazil olan ayetleri öğretiyordu. Bir gün Taha suresinin ilk ayetlerini bir sayfaya yazarak Hazreti Ömer'in kız kardeşi Fatıma ile kocası Said bin Zeyd'e öğretirken henüz İslamiyet'i kabul etmemiş olan Ömer içeriye girmiş, ancak dinlediği ayetlerin tesiriyle Müslüman olmak istediğini bildirince Habbab ona Resul-i Ekrem'in gizlendiği yeri haber vermiş ve Müslüman olması için daha önce Resulullah'ın dua ettiğini söylemişti. İslamiyet'i kabul ettikleri için işkence gören kölelerden biri olan Habbab'a, Mekkeli müşrikler tarafından kızgın taşlar üzerinde işkence edilirdi. Nitekim hilafeti zamanında Hazreti Ömer radıyallahu anh'ı ziyarete giden Habbab'a halife, "Yanıma gel. Bu meclise Ammar'dan sonra senden daha layık kimse yoktur" diye iltifat etmiş, Habbab da yıllar sonra bile izleri silinmeyen sırtındaki işkence kalıntılarını göstermişti. Habbab radıyallahu anh, müşriklerin işkencesine dayanamayarak Hazreti Peygamber'e, "Bize yardım dilemeyecek, Allah'a bizim için dua etmeyecek misin?" demiş, Resulullah da ona geçmiş ümmetler içinde daha ağır işkencelere maruz kaldıkları halde dinlerinden dönmeyen müminlerin bulunduğunu anlatmış, yakın bir zamanda kurtulacaklarını söyleyerek sabretmesini tavsiye etmişti.
Demircilik işinde mahir olan Habbab, yaptığı birkaç kılıcı Kur'an'da Ebter diye nitelendirilen As bin Vail'e satmış fakat parasını alamamıştı. As, ona dinini terk etmedikçe borcunu ödemeyeceğini söyleyince Habbab, senin ölüp tekrar dirildiğini görmedikçe bu işi yapmam demiş, As'ın o halde kıyamet gününde gel, o gün benim malımda olacak evladım da, o zaman öderim diye alay etmesi üzerine Meryem suresinin yetmiş yedi ila sekseninci ayetleri nazil olmuştu. Ayetlerimizi inkar edip, bana elbette mal ve evlat verilecek diyen kimseyi gördün mü? Gaybı mı görüp bilmiş, yoksa Rahman'dan bir söz mü almış? Hayır, İş onun dediği gibi değil. Biz onun söylediklerini yazacağız ve azabını arttırdıkça arttıracağız. Onun ahirette sahip olacağını söylediği şeylere biz varis olacağız ve o bize tek başına gelecek. İlk muhacirlerden olan Habbab, Medine'ye hicret edince Miktat bin Amr gibi bazı bekar Müslümanlarla birlikte Külsum bin Hidm'in evine misafir oldu ve Külsum'un Bedir gazvesinden önce vefatına kadar onun evinde kaldı. Külsum bin Hidm'in vefat etmesinin ardından diğer kimsesiz muhacirlerle birlikte Sa'd bin Ubade'nin evine geçti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem muhacirlerle Ensar arasında kardeşlik bağı kurduğu zaman Habbab'la Cebir bin Atik'i kardeş yaptığını açıkladı. Başta Bedir olmak üzere bütün gazvelere iştirak eden Habbab, Resul-i Ekrem'in vefatından sonra Küfe'ye yerleşti. Habbab hayatının son yıllarında ağır bir hastalığa düçar olmuştu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yasaklamamış olsaydı, çektiği ıstırap yüzünden ölmeyi temenni edeceğini söylerdi. Fetih yıllarında yaşayan Müslümanlarla birlikte Habbab radıyallahu anh da rahata ve servete kavuştuğu için mükafatlarının dünyada verilmiş olabileceği endişesiyle huzursuzluk duyar, yokluk içinde yaşayıp ölen arkadaşlarına imrenirdi. Kendisi için hazırladığı kefen bezine bakar, Hazreti Hamza ve Mus'ab bin Umeyr gibi sahabilere bir kefen bulamadıkları günleri hatırlayarak hüzünlenirdi.
Mükerrerleriyle birlikte otuz iki hadis rivayet eden Habbab bin Eret, Hicretin otuz yedinci yılında yetmiş üç yaşlarında Kûfe'de vefat etti. O zamana kadar Kûfe'de cenazeler evlerin avlusuna defnedildiği halde vasiyeti üzerine Habbab şehir dışına gömüldü. Daha sonra da Kûfe'de vefat edenler Habbab'ın yanına defnedilmiş ve mezarının bulunduğu yer kabristan haline gelmiştir. Salatu selam, alemlerin efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun aziz ve pak ailesine ve her biri gökteki birer yıldız olan aziz sahabe-i kiramın üzerine olsun.
Yıldızların İzinde. Hazırlayan Mutlu Doğan. Seslendiren Mustafa Aygül.